<laughs> Yani resmen bize oyun oynamışlar ya. Canlarım benim ama tabii ki oyundan daha önemli şeyler var. O da sağlık. Bu yüzden bundan sonra asla gözümün önünden ayırmayacağım ikisini de. 2 dakika bile yalnız bırakmayacağım çünkü kalbime iniyor yani görüyorsunuz. Oynamak mı istiyorlar? Böyle gözümün önünde oynayacaklar bundan sonra.
Ah Muratçım bir bilsen Melek evin altını üstüne getirdi yani. Aramadığı yer kalmadı. Bahçeye baktı, alt kata baktı, üst kata baktı. Yüreği ağzına geldi kızcağızın.
Anlıyorum. Teşekkür ederim Melek.
Ne demek Murat? Biliyorsun benim önceliğim kızlar. Onlar iyi olsun da gerisi önemli değil.
Melek Hanım'a ne kadar teşekkür etsek az. İyi ki buradaydı. Ben bir Zeynep'e bakayım müsaadenizle.
Ay çocuklar gelin şöyle, hadi ayakta kaldınız gelin.
Ben de bir Zeynep'e bakayım.
Ya işte böyle. Tam da Murat'ın görmesi gereken Meleği gösterdin ona. Aferin sana.
Sümbül. Sümbül. Böyle bir şey yemezsen devrilir kalırsın işte.
Oya, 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 Oya.
Sümbül. Hayırdır? Rüya mı gördün?
Oya'yı rüyamda gördüm. Kurtar beni anne diye bağırıyordu. İçim yandı. Kor oldu şuram.
Hayırdır inşallah. Bak rüyaydı işte. Geçti gitti.
Rüya değildi. Malum oldu bana. Kızıma bir şey oldu, içim yandı Halit.
Rüyaydı. Geçti gitti.
Değildi diyorum, anlamıyor musun? Değildi, kızıma bir şey oldu. Ne olur, ne olur Halit beni kızıma götür. Dayanamıyorum artık. Beni kızıma götür ne olursun.
Tamam, tamam, tamam.
Ne olursun.
Tamam götür. Hadi. Götür. Tamam, tamam üzme. Üzme kendini.
Ver şunu bana.
Ya oynuyordum.
Hiç konuşma Sinem, bak çok sinirliyim sana zaten.
Ben ne yaptım ki?
Ne demek ben ne yaptım ya? Sen kabahatini bilmiyor musun? Ha? Sen bir daha öyle ortadan kaybol bakalım ben sana ne yapıyorum.
Ben kaybolmadım. Zeynep dedi.
Ne demek ya Zeynep dedi? Ha? Ne demek Zeynep dedi? Sen o şımarığın her dediğini yapacak mısın? Sana gidelim havuza atlayalım dese havuza mı atlayacaksın sen? Sen niye gelip demiyorsun anne ben buradayım diye?
Zeynep çıkmayın dedi. Ben yoksa gelecektim. Doğru söylüyorum.
Evin altını üstüne getirdim sizi bulacağım diye. Her şey sanki çok kolay. Bir de sen zorlaştır benim işimi. Aferin sana yani. Bana bak Sinem. Eğer bir daha böyle bir şey yaparsan gerçekten çok kötü bozuşuruz. Duyuyor musun beni? Yüzüme bak. Yüzüme bak dedim. Bir daha Zeynep seni gizli saklı bir yerlere çağırırsa hemen gelip bana söylüyorsun. Duyuyor musun beni?
Tamam.
Her şey yolunda giderken seninle alakalı en ufacık bir şey duyayım. Kulağıma en ufacık bir şey gelsin Sinem. Yemin ederim ki canını yakarım senin. Duydun beni?
Hareketli bir gün olmuş bugün. Hı? Sen ne dersin bir tanem? Öyle mi oldu? Bu sessizlik hiç alışkın olduğumuz bir şey değil. Zeynep, biz bugün çok korktuk biliyorsun değil mi? Ya ben, annen, hepimiz.
Özür dilerim.
Tamam, tamam. Peki, neden saklandın oraya? Onu da söylemek ister misin? Hı?
Hastaneye götüreceksiniz beni. Yine yapacaklar bana.
Bir tanem. Ama konuşmuştuk bunu seninle. Sen istemediğin sürece hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Korktum. Ondan saklandım.
Korkma bir tanem. Annen çok doğru söylemiş. Sen istemediğin sürece seni hastaneye kontrole götürmeyeceğiz. Sen ne zaman kendini hazır hissedersen o zaman gideriz.
Nasıl hazır olacağım ki bilmiyorum.
Kendini buna alıştırırsan olur. Yani öyle düşünürsen mesela
İstersen ben de yardımcı olurum sana. Yani acele etmeden yavaş yavaş hazırlanırız. Aferin benim kuzumu.
o zaman bir daha haber vermeden saklanmak yok. Tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
O zaman benden de bir aferin sana. Hı? Oh. Gel bakayım buraya sen.
Bana çay koyun kızlar.
Çay da istemiyor. Bu kız nerede acaba?
Koş koş.
Gardiyan. Oya. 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 Ne oldu yavrum? Ne oldu kuzum? Oya. Oya. Yardım edin. Yardım edin. Oya bıçaklanmış. Yardım edin. Dayan kızım. Dayan yavrum. Dayan.
Oya'yı bıçaklamışlar.
Oya mı bıçaklanmış?
Evet.
Yapma ya.
Öyle söylüyorlar.
Ay inanmıyorum.
Yardım edin. Yardım edin. Oya bıçaklanmış, yardım edin. Dayan kuzum. Dayan yavrum.
Yani Ayşe'cim, Murat'a giden yolların taşlarını döşüyorum şu an. Sonrasında da vahşi kedi adımlarıyla usul usul yürümeye başlayacağım. <laughs> Herhalde canım. Şu an Murat'ın gözünde kahramanım kızım. Zeynep'i benim bulduğumu zannediyor. <laughs> Aynen. Aa, yok canım yok, hayır hayır. İşte öyle değil o işler. Senin zannettiğinin aksine gerçekler o kadar kolay kolay ortaya çıkmaz.
Kapatmam lazım tatlım, tamam mı? Araşırız.
O kadar mutlu oluyorum ki seni böyle gülerken görünce.
Ya teşekkür ederim.
Murat da böyle gülsün istiyorum. Yani siz birlikte mutlu olun, birlikte gülün istiyorum.
Ben de o kadar çok istiyorum ki bunu Aslı teyze. Ama sanki bu sefer olacak gibi. Olacak değil mi?
Olacak olacak, sen hiç merak etme. Yani Murat senin Zeynep'le nasıl ilgilendiğinin farkında. Onun için çok önemli bu, biliyorsun. Yani benim için de tabii.
Ah, biliyorum tabii ki. Bu arada Murat hala Zeynep'in yanında mı?
Evet canım, çok merak etmiş onu.
O kadar haklı ki. Yani keşke Zeynep böyle bir olay yaşamasaydı ama bir yandan da sanki bu olay bizim Murat'la aramızı ısıtacak gibi düşünüyorum.
Bence sen şimdi Zeynep'i düşünmeyi bırak. Merak etme onu. O iyi. Hazır Murat seni böyle takdir ediyorken Zeynep'e biraz daha yaklaşmaya çalış bence.
Aslında elimden geleni yapıyorum Aslı teyze ve Zeynep'in de beni sevdiğini görüyorum. Gerçekten. Bu sefer eminim kesinlikle olacak.
Ben de eminim. Yani Murat da emin olursa işte o zaman tamam.
O zaman bu gece Zeynep'i ben uyutsam nasıl fikir sizce?
Harika fikir.
O zaman ben gidip Nazlı ile konuşayım. Bir bahane bulsun. Zeynep'i bu gece bana bıraksın.
Evet, tabii ki. Hem yani artık bu tür şeylere yani sorumluluk almaya alışman lazım Melekciğim. Neticede artık senin 2 tane kızın var.
Biliyorum, ben de o kadar böyle hissediyorum ki. O zaman ben bize şöyle güzelce bir yorgunluk kahvesi söyleyeyim. Bence bugün hak ettik. Sonra da gidip Nazlı ile konuşayım.
Hadi söyle bakalım. Şöyle anne kız keyifle bir kahvemizi içelim ha?
<laughs> Anlaştık.
Olacak.
Evet, bir masal saatinde daha beraberiz. Oh. Aç bakalım nerede kalmıştık?
Bulduk.
Uyandığında kendini bir leylek olarak bulan tilki gözlerine inanamamış.
Anneciğim,
Efendim bir tane.
ben hastaneye gitmeye nasıl hazırlanacağım? Hani babam dedi ya, ben nasıl hazırlanacağımı bilmiyorum ki.
Bir tanem. Baban kendini alıştırman gerektiğinden bahsetti. Yani şöyle düşün.
Hani bazen bir şey yapmakta çok zorlanırız. Ama sonra onu yapabildiğimizde de o kadar zor olmadığını görürüz ya.
Hı hı. Kurabiye yapmak gibi mi? Yapmıştım ya ben.
Aynen öyle.
Ama kurabiye tatlı, iğne tatlı değil ki.
Evet ama sen iğne yapıldığı anı değil de iğne olduktan sonraki iyileştiğin anı düşünmelisin.
Nasıl?
Yani şimdi kurabiye yapmak çok yorucu ya bizim için. Yapması nasıl ama eğlenceli bir taraftan.
Evet, çok eğlenceli.
Peki yemesi nasıl?
Çok tatlı.
Ay senin gibi çok tatlı. İşte aynı onun gibi düşün. Yani hastaneye gitmen de aynı kurabiye gibi. Hani onu böyle yaparken yoruluyoruz ya.
Evet, ellerimiz ve kollarımız çok yoruluyor onu yaparken.
Evet. Ama yorulduktan sonra yemesi çok eğlenceli oluyor değil mi?
Evet, çok lezzetli.
Yani sen de hastaneye gidince şimdi yoruluyorsun ya.
Hı hı.
Şey gibi düşün. Böyle iğne batırılınca canın acıyor ya.
Hı hı.
Yani her şey senin iyileşmen için. İyileştikten sonra aynı kurabiye pişmiş gibi olacak.
Kurabiye mi pişmiş?
<laughs> Evet. Yani hayat senin için daha güzel olacak. Yani şöyle düşün, daha mutlu olacaksın, daha çok eğleneceksin, istediğin her şeyi yapacaksın. Yani hayat kurabiye gibi olacak, öyle düşün. <laughs> Her şey daha iyi görünecek sana.
Uyku treni kalkmadı mı daha?
Baba sen de gel. Sen de uyu içmez.
Kızım benim biraz daha çalışmam lazım. Siz annenle uyuyun.
Ya lütfen. Yaklaş anne bu tarafa lütfen.
Peki.
Al anneciğim.